Evet, bugün sizlerle birlikte paten süreceğiz. 3 tur ve sizlere yeni güncellemeden bahsedeceğim. Şimdi ilk önce patenimizi sürüyoruz.
Ben de buradayım.
Şuradan, evet. Zoom'dan bir tane arkadaşımız katılmak istedi ama Zoom'dan alamadık. Normal aramadan, tabletten aldık ama ses çok yakın gelebilir çünkü tam yakın gelebiliyor. Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet, geliyor.
Tamam. O zaman hemen başlayalım. Ve ilk önce paten sürmeden başlayacağız. Şimdi yanımda bir tane daha arkadaşımız var.
Merhaba, benim adım Ahmet, tanırsınız, video çekiyorum.
Yani bazıları tanımaz çünkü bir abonesin.
Hiç kimse tanımıyor beni.
Evet.
Bana abone olun, abone.
Beni de 42 ailem takip ediyor.
Bana niye abone olmuyorsunuz? Ben kötü biri miyim?
<laughs> Yani ben herkese yani gacha videoları atarak başladım aslında. Bir de Roblox videoları atarak başladım. Eskiden adım Roblox Prensesi'ydi. Gacha Prensesi, sonra da Gacha Club, Gacha Kulüp Dünyası, Tobacıfa Dünyası yaptım. Ama en sonunda dedim ki Ece Naz Öztürk olsun. Sonuçta neydi? Yakın yani abonemiz olduğu için yapabiliyor.
Ben YouTube'a vermedim ama TikTok'a verdim yani. Eski TikTok'larımda 500 tane.
Ya benim eski hesabım gitti ya. Eski hesabımda 750 takipçim vardı ve şimdi o eski hesabıma yazdım. Sağ olsunlar 27 <laughs> abone diyorum. 25'e düşürdüler. 25 takipçiye ulaştım ama niye çıkıyorlar? Bir de benim 2 tane hesabım var TikTok'ta. Adını koyacağım bu arada arka plana.
Benim hesabım yok. Neden? Çünkü hesap olanlar pek iyi olmuyor. Şaka şaka. En iyisi onlar.
Sen en sevdiğin YouTuber kim? Hadi. Can, sen söyle.
Benim en sevdiğim video Enes Batur.
<laughs> Enes Baturcular. Ben de anlamışsınızdır. CYFC. Peki Mert'cim, senin en sevdiğin şey ne? Sonra da kızlara soracağım ilk erkeklerden.
Sen.
Hadi. <laughs> Çok teşekkür ederim. En sevdiğim miyim gerçekten yoksa?
Hı hı.
Allah Allah. Çok değişik. Bu arada böyle gidebiliyoruz.
Bir şey diyeceğim. Benim adım Ahmet. Söyleyeyim.
Söyledik. Oha ne güzel gidiyoruz böyle uçarak.
Yeni güncelleme iyiymiş yani.
Evet. Ben...
Bu arada ben de PK XD'de oynuyorum. Hesabım var. Çok güzel.
Oha ne güzel. Uçuyoruz lan. <laughs> Çok güzel.
Biz lan diyebiliriz çünkü biz büyüğüz.
Ya, yani öyle de abartmayalım yani.
Evet.
Büyük olsak bile olmaz.
Her turu attığımızda bize para veriyor.
Bak benim param 1552. Tamam. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 rakamlı. Evet 5 rakamlı.
Arkadaşlar ben paramı harcıyorum. Niye? Çünkü petimi harcıyorum ben parayı. Petim çok az, çok.
Evet çok az. Orada Özgüç TV benim arkadaşım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım arkadaşlar ne güzel bir laf oldu. Arkadaşım arkadaşlar. Gerçekten de arkadaşım Özgüç TV de PK XD'de oynuyor. Ve yani Özgüç aslında adım. Yani bilmeyenler için Özgür diyorsunuz ya. O yüzden.
Biz dondurma yiyoruz da yani şey yani. Öyle. Canınız çekersek kusura bakmayın. Şaka yaptım, şaka yemiyoruz.
Böyle şey Mete çok şakacı oluyor. Bu da hep reklam izle puanını kazandır diyor. Bu arada bu son. Ve ondan sonra size PK XD'nin yeni dünyasını tanıtacağım.
Ama her geçtiğimizde de bize niye puan veriyor?
Vermiyor ki, sadece para veriyor.
Aynen para. Bilet de verse iyi olacak.
Bilet yani şey oyun şeyleri değil mi?
Hı hı.
Yani fazla bilmiyorum yani. Hep bilet alıyor ama ben reklamları izliyorum, bana bilet arttırmıyor yani. Bunun nedeni ne sence?
Bence zengin olanlara veriyor.
Biz zengin değil miyiz? Parayı alıyoruz YouTube'dan.
Evet. Ama 1000 aboneye ulaştığımızda.
Yo bana verdi. 100 lira verdi de bana. TikTok'tan da 1000 lira kazandım. Güzel içerikler üretiyorum diye. Ama fazla yüksekte benim gözüm yok arkadaşlar yani. Olanlar varsa lütfen fazla yüksekte uçmayın, yoksa hayaliniz suya düşebilir. Aynı benim gibi.
Ya da benim gibi. Ben çok bir kere TikTok'tan 1000 liraya almıştım. Etrafa saça saça para bitti.
Ben canlı yayında açarken bana bir sürü para yolladılar. Ben de dedim ki para yollamanıza gerek yok zaten param var. Daha da fazla yüksekten uçmam dedim. Ya bir daha nasıl yapıyoruz ya böyle? Aha da oldu. Ya tam da olmuştu ya.
Kesin şey. Altımızda paten değil de böyle bir ışık koyuyor. Vallahi iyi para veriyor ha, 150.
Hı. Şimdi bu turdan sonra hemen sizlere göstereyim. Şimdi bir dakika arkadaşlar, size şunu göstermeyi unuttum. Ay iki neden öyle olur? <laughs> Yok, telefonum iPhone.
Telefon bazen kas.
Şimdi onlar 9 ve 8 var.
Benim telefonumu,
Çok az kalmış. Aslında 9'a.
yani size bir şey söyleyeceğim. Benim telefonum markası belli zaten şu an.
Ne?
Konuşmadan belli. Biz eskilerdendeniz, Samsung.
Aa, bir saniye, çok yemeği unuttum. Burada zaten evler var. Bu benim evim. Evimi tanıtayım size. Daha fazla yani harcamıyorum. Şu an biriktireceğim ve 8 milyar, pardon 4 milyarlık 4000 miydi? 4 milyar mıydı? İşte öyle bir şeydi. O örümcek evi alacağım. O kadar güzel ki. Çok beğendim örümcek evini. Burası benim odam. Burası da petimin uyuma yeri. Burası da boş oda. Buraya tuvalet yapacağım sonra.
Ama
Petimin burada şey var. Banyosu. Burada da bir dakika. Burada da salon var arkadaşlar. Burada da mutfak. Şöyle. Şunu ben çok seviyorum. Burada dolap var. Burada da ocak var. Yemek yapıyorsunuz. Burada da petimin
kedimiz acıkmış, kedimiz.
aynen.
Kar. Kar acıkmış.
Bu arada arkadaşlar yani ben fazla petimi yani besleyemiyorum çünkü dışarılarda olduğum evimi şunu birisi girmiş evimize, Cemre diye biri.
Cemre mi? Çıkısın dışarıdan.
Niye?
Cemre kötü.
Evet. CSFC'yi biz sevmiyoruz ama CYFC'den olduğumuz için hiç kimseye düşman değiliz. Sadece onlar bize düşman. Ya kalk yatağımdan. Kalk. Çabuk kalk yatağımdan, gebertirim. Kalk çabuk.
Aa, yeni emoji gelmiş.
Evet, yeni emoji geldi. Bu geldi. Sonra bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi.
Keşke daha yeni emojiler gelse ya.
Aa bu ne? Onu ben hiç görmedim.
Bu şey ortadaki var ya, bir dakika göstereyim sana.
Ha şey.
Ortadaki hani
Kule.
evet, oradan şey görebiliyorsunuz ama oraya oyun eklendi.
Ha doğru. Doğru çıkar.
Ama çok zor ya, hiç yapamıyorum ya.
Ben bir şey yapmıştım.
Çok zor, baksana. Resmen şuradan nasıl çıkıyoruz anlamıyorum ya. Allah'ım!
Aslında ben yaptım. Havada zıplarsan şey oluyor. Havada zıplarsan daha uzun kalıyor biraz.
Böyle mi kalıyor? Böyle.
Hı.
Yok yani bilmiyorum yani, olmuyor bazen. Mikrofondan dolayı sesim birazcık kötü gelebilir arkadaşlar. <laughs> Çünkü tam ekran yaptığım için o yüzden şey var. Ondan dolayı gelmeyebilir. Of.
Zıpla zıpla. Ha, bak zıplayınca nasıl zıplıyor? Roket roket roket.
Oha!
İşte bu. İşte bu dedim sana.
Oha oluyor.
Dedim sana.
Kanka öyle demek ki.
Ya.
Öğrendim.
Ya yani biz de bir şeyler biliyoruz yani.
Ahmetciğim çok sağ ol.
Ben söylemeseydim kesinlikle yapamazdım.
Ama şey sen zıplama yerini dedin. O roket yerini demedin ki.
Zıplarken böyle zıplarken havada rokete bak.
Ya ama ben çok <laughs> beğendim onu. Bu arada eski güncellemede şey zaten kıyafetler vardı herhalde, o yüzden geldi anam.
Bak.
Bırakmayacaksın oğlum ya.
Biz yani küfür edemiyoruz ama oğlum falan diyebiliyoruz.
Ya oğlum küfür değil de sen de küfüre taktın iyice.
Hı hı. Ben videolarımda küfür etmiyorum.
Ben de
Küfürsüz çok zor.
ana. Top.
Ay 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 ay.
Ay.
Çok olmuyor ya.
Hayır ya.
O karakter uçuyordu değil mi?
Hangi karakter?
Az önceki aldığımız var ya havada.
Aynen.
O karakter uçuyor. Ben
Yer çekimi karakteri de geldi.
paramı biriktirip onu alacağım.
Ben de onu alacağım. Çünkü çok tatlı değil mi? Bakar mısın şu karaktere?
Bak.
Ama bundan alacağım.
Kaç şey istiyor?
Sana göstereyim.
Kaç altın istiyor? Bir bakabilir miyiz?
Tamam bakalım hemen.
Altın mı istiyor, elmas mı? Ne olur elmas istesin. Aa,
İnşallah elmas ister. Dur nereden?
Allah'ım inşallah altın ister.
Dur şuradaydı bak.
İlk başta, ilk başta, ilk başta.
Evet.
Vallahi ilk başta.
Evet ilk başta zaten biliyorum.
İlk başta, az önceki ilk baş.
Yok o değil. Orada bir tane şey vardı. Onu sana göstereceğim.
Bir dakika, neredeydi o? Nereden bakılıyordu ona?
Ne ya?
Hani vardı ya, ha şeyden bakılıyordu. Şurada bir tane şey var oradan. Aa, bu arada yerler kırmızı ve mavi olmuş çünkü hani yarıştayız ya, o yüzden. Bu arada ben kırmızı takımı tutuyorum. Sadece makyajım yani uymadı. Ama makyajımın içinde de kırmızı var zaten. Çünkü makyajım öbür kırmızı da çok çirkindi. Yani ben de en başta mavi tutmak istedim ama yani maviyi fazla sevmedim. Yani erkek gibi geldi bana biraz. Nereden gösteriyorduk? Petin oradan mıydı? Neredeydi? Paranın orada. Aynen paranın oradan da. Paradan bakıyorduk. Ah, gel. İşte burada ben şunu alacağım. Şu ayıcıklı var ya, onu alacağım ben. Kaç lira bakalım. 400 elmas istiyor.
Elma. Uçana kaç istiyor? Uçana kaç istiyor?
Oha!
Kanka uçana kaç istiyor?
Uçana 450 istiyor. Uçan da güzelmiş. Uçanı mı alsam?
Uçana alsak.
Aynen, uçanı alalım.
Uçana alalım, uçarız.
Çok güzel. Bu da düşük gerçek mi zaten?
Daha iyi.
Çok saçma tipi bir de. Ama bunu da şey koyarız güzel. Ama ben çok beğendim.
Telefon elimizden düştü.
<laughs>
Feda etti.
Bu arada sen de bence atılı al, böyle çok iyi. Hatta çift zıplama da var. 340 lira. Süper hız 340 lira.
Şu süper hız.
Ben bunu almıştım.
Ben süper hızı alacağım.
Hello Kitty'yi almıştım ben.
Süper hızı alacağım.
Sanmıyor paketlerini hiç almadım ben. Uzay paketleri aldım.
Ben
Uzay şu ev var ya, onu aldım ama yani fazla yani beğenmedim. Şu radyo evi zaten erkek gibi.
o evi satın alabiliyorsun evlerde, o paramı biriktirip biriktirip o evi alacağım. O ev çok, çok güzel yani, söyleyemedim. Çok güzel bir ev.
Ben de şu örümcek evi alacağım. Oha, yeni gelmiş. Of ya. Kanka bir haberim var.
Ne oldu?
<laughs> Ya şaka yaptım. Şunu bir şuraya alsak.
Şu Brawl Stars gibi olan şeye girsek. Bakalım ne?
Yok, sonra gidelim. De 14 dakika. Klasikleri keşfet. Oo, bunu hiç almamıştım doğrusu. Dur sizi bir şuraya alayım arkadaşlar.
Orada zaten bir şeyimiz yok.
Bu arada arkadaşlar şunu Ahmet alabilirim. Çünkü o kadar güzel ki bunu hayran kalıyorum. Kaç liraymış bakalım. Ne atılır? 340 lira. Bence sen bunu al, çok güzel.
Bunu al, onu alacağım zaten.
Ya da şu altın ne güzel uçan. O da uçan.
Uçan.
Bu da uçan, bu da uçan. Ben şu kızı alayım, sen de şu erkeği al ha. Ne dersin?
Alırım da benim elmasım yok ki ya.
Benim 25 elmasımı biriktirmeye çalışıyorum. Zaten o mega over şey var ya, gidelim. Bana buradan zaten 2 elmas veriyor.
Ama sonunda şey neydi?
Şey var sonunda, neydi? Aa, bu var sonunda. Eğer premium alsaydım bunu alırdım. Bir de şunu 5 tane elması 2000 tane 2000'i alırdım. Ama şu mega kutunun içinden çok güzel 2000 lira çıktı bana. Şu mega kutunun oradan.
Sonunda şey neydi?
Bu arada kulaklık verdi bana. Kulaklık.
Bana da verdi ilk başta biraz.
Ha, taktın mı sen?
Taktım.
Ha.
Öyle geliyor. <laughs>
<laughs> Burada ben düşünüyorum ki kanat alsam ama param hemen bitiyor ya.
Bir tane gözlük var böyle pro gözlüğü. Ben 5000'e onu alacağım.
Evet. Ben şey alacağım. Ben bir kere almıştım ama fazla takmıyorum. Gözlük almayacağım yani, fazla takmıyorum. Bir de ben şey alacağım. Şuradaki 10 şey var ya, onu alacağım.
Al hemen.
Yok almam çünkü biriktiriyorum.
Ya ben şunu aldım bugün.
Ha 300. Oha. Ha ben terlik alacaktım.
Ama bak şu kralı da alacağım.
Ha bak bende o var. Terlik neredeydi ya?
Ben de.
Terlik burada mıydı acaba? Ha yeni bot gelmiş.
Ne botu?
Bot.
Oo, ben onu alacağım.
Ben o bot. Aha da burada. Bunu alacağım işte.
Anne o.
Unicorn. Gördüğünüz gibi ayakkabımız. Yeni ayakkabımız.
Ben 5
Tadadam. Bak ayakkabımıza bak.
ben bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
6000'e kasıp en güzel bir yumurta var ya altından onu alacağım.
Ben en güzel yumurtayı almayacağım. Ben o örümcek evini alacağım. Ondan sonra PK XD'yi alabilirim ondan sonra. <laughs>
Ben onu alsam yeter bana.
Yani ben evi alayım, göbek atacağım yani. O kadar seviyorum örümcek evini. Çünkü evimin güzel olmasını istiyorum. Ne yaptın elini ya? Hep çikolata yaptın eline.
<laughs> Elim çikolata olmuyor.
<laughs> Çenene bak çenene. Bir taneye bak çabuk. <laughs>
<laughs> Sakal yakışmış bana.
Neresi sakaldı ya? Neyse, kaç dakikadır? Başka başka <laughs> ne yapalım PK XD'de? 17 dakika olmuş ofa. Ofa. <laughs> Ofa ne?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle.
<laughs> Ne diyorsun ya? <laughs> Evde arkadaşlar bugün sizlerle diyor ya.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte hızlı sonuç izledim.
<laughs>
Ne dediğimi anlayanlar yoruma like atsın.
Yoruma like at. <laughs> O nasıl bir şey?
Hem yoruma hem de videoya.
Ne yaptın lan? <laughs> Oha, her bir yere döküyorsun. Ne yapıyorsun? <laughs> Neyse o zaman.
Dondurmayı içime çekiyorum.
Burada video bitsin o zaman. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi de çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Ay bir kapatamadım.